Merhaba sevimli izleyiciler. Ben Leyla Penahlı. iki bin yirmi beş Haziran ayı burç yorumları söylemek için sizlerle görüşe geldim. Benim sevimli yaylarım ve yükselen burcu olan yaylarım. Haziran ayı çok dolu dolu yaşayacağız ve məhz e, yayların gezegeni olan Jüpiter gezegeni artık bir sene İkizler Burcu'ndaydı. E, şimdi Yengeç Burcu'na bir senelik geçecek ve sizin hangi evinizde olacak? Şimdi ben onları bir bir anlatacağım. E, siz bildiğiniz gibi Jüpiter gezegeni, yani sizin gezegeniniz olduğundan dolayı biliyorsunuz ki bol bol şans, bol bol uğur getiren ve her zaman gülen, her zaman sevimli, yani gezegenlerin Noel babası böyle diyeyim. Yani siz artık yaylar bunu biliyorsunuz. Ve sizin on Haziran'da artık burç değişerek Yengeç Burcu'ndan bir seneliğine geçecek sizin tam da sekizinci evinize. Ve bunu söylemezden önce söyleyeyim ki Güneş yirmi bir Haziran'a dek məhz sizin yeddinci evinizde olacak. Karşılıklı münasibətlər. Ve burada yeni dostlar, yeni aşk, yeni iş yeri, yeni iş görüşmeleri, yeni patron, yeni işbirliği kurduğunuz ortağınız olabilir. Ve orada eğer e, yani yeni ay varsa e, evlilik, nikah söz konusu olabilir, kına. Çünkü yedinci evimiz e, ilk defa e, nikah masasına oturmak, ilk defa evlenmek, ilk defa nişanlanmak. Bunlar hepsi yedinci evle bağlıdır ve e, bir ortakla beraber bir işbirliği kurmak da məhz yedinci evle bağlıdır. Ve altı Haziran'da Venüs gezegeni Boğa burcuna geçiyor. Tam da sizin altıncı evinize, sizin sağlık evinize ve günlük gördüğünüz o rutin, günlük gördüğünüz işler de o gündemde olacak. Venüs ora sevgi getirir, Venüs ora aşk getirir ve severek işinizi yapacaksınız. Ee, yani bir kadın size destek olacak öz işinizi yapmaya. Belki de evinize bir yardımcı bir eleman alacaksınız ve o kadın size destek olacak. Siz işlerinizi hepsini yani yeterince e, yani zaman ayırmağa. Ve sekiz Haziran'da Merkür gezegeni sekizinci evinize Yengeç burcuna geçiyor ve aynı evde de on Haziran'da Jüpiter gezegeni sizin gezegen məhz bir seneliğe bir Temmuz iki bin yirmi altıya dek məhz sekizinci evinizde olacak. Bu onu gösterir ki demek ki e, sizin e, bank işleriniz e, bir sene boyunca daha da bankla faal siz aktif iş görebileceksiniz. Ama e, yani fazlasıyla para alabileceksiniz. Fazlasıyla mesela ipoteke girip para götürüp çekebileceksiniz veya e, siz sizin değil de karşı tarafın, e, eşinizin e, maaşı daha da yükselecek, eşinizin e, o vazifesi daha da yükselebilir. Ve düşünün aynısını siz on iki sene önce yaşamıştınız ve on iki sene önce məhz yaylar üçün sizin sekizinci evinizde olmuştu Jüpiter gezegeni. Düşünün o zaman ne hadiseler siz yaşamıştınız ve şimdi ona benzeri e, bir daha yaşayacaksınız. Belki de siz e, ne zamandan da alacağınız vardı, alamıyordunuz. Şimdi o paranı alacaksınız veya sizin miras konuları söz konusu olacak ve size fazlasıyla miras kalabilecek. Yani e, bu anne baba taraftan da olabilir, bu sizin eşiniz taraftan da olabilir, onların akrabasından size fazlasıyla miras kalabilir. Şunlar söz konusu olabilir. Ve on birinde dolunay e, məhz e, yayların dolunay olacak birinci evde. Yay burcunda çok önemlidir sevimli yaylar ve bu sanki bir bir senenin bir tamamlanması demekti. Yani dolunay sizin birinci evinizde yay burcunda yılda bir kere bu hesap kitap yapmak zamanıdır. Yani bir senede ben ne yaptım? Bir senede ben neleri kazandım, neleri kaybettim? İster dış görünüşünüzde, ister imajınızda, ister e, sizin insanlarla e, yani iletişiminizde, ister ailenizde, ister işinizde siz ne elde ettiniz ve neleri artık hayatınızdan e, kenara böyle elinizle iteceksiniz ki artık şunlar benim hayatımda bana gerekli değil, şunları ben hayatımdan çıkarıyorum ve kendi kendinize bir hesabat verme zamanıdır. Ve ayın on dördü, on beşi, on altısı dikkatli olun. Çocuklarınızla hiçbir münakişeye girmeyin. Bir sorun yaratmayın ve patronunuzla da aynısını yapmayınız. on yedisinde Mars gezegeni Başak Burcu'na geçiyor ve sizin onuncu evinize, sizin kariyer evinize, sizin e, yükseliş evinize. Orada sizin gücünüz yetecek. Siz kendinizi gösterebileceksiniz. Evet, ben şunu yapabiliyorum. Ve e, kendinizi e, cesaret, enerji, güç toplayacaksınız ki evet ben şu işi yapabiliyorum. Ve e, belki de evliliğe hazırlıktı, belki de bir eve taşınmak, başka bir eve taşınmak, onun bir hazırlığı olacak. Belki de söylediğim gibi siz öz enerjinizi işinizde göstereceksiniz ki evet ben şunu yaptım ve şunları yapabilirsiniz. Sanki patronunuza kendinizi göstermek, ispatlamak zamanıdır. Ve e, ayın yirmi birinde gece gündüz beraberliği yaşayacağız. Güneş məhz Yengeç Burcu'nda sizin sekizinci evinize geçecek. Ve e, hem gece gündüz beraberliği hem güneşin Yengeç Burcu'nda sizin sekizinci eve geçmesi, O günü güzel geçirdim ve ondan sonra yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş çok olumlu bir gündü. Neden? Çünkü yirmi beşinde de JÜPİTER gezegeni sizin gezegen olan Güneşle Merkür'le yan yana sıralanma olacak ve orada yeni ayda olacak. Düşünün, hepsi bir sıralanma Yengeç burcunda. Tabii ki bu size bir önemli bir e, işarettir, önemli bir günlerdir. Belki de siz eşinizle beraber e, bir yere seyahate gideceksiniz. Belki de size doktorlar söyleyecek ki evet siz hamilesiniz, sizi e, belki de sizin çocuğunuz, bebeğiniz dünyaya gelecek. Olabilsin ki siz sevdiğiniz insanla güzel bir romantik gece geçireceksiniz veya bir istirahat merkezine gideceksiniz. Yaz geliyor, istirahat edeceksiniz. Şöyle bir mutlu anlar yaşayabilirsiniz. Belki de siz sekizinci evde beklediğiniz ipoteki çekebileceksiniz. Beklediğiniz o krediyi alabileceksiniz. Veya sizin miras konunuz yakınlaşacak ve siz istediğiniz mirası elde edebileceksiniz. Şöyle bir şeyler olabilir. Yani her yayın hayatında farklı farklı hadiseler, yani gündemde söylediğim gibi olabilir. Ve e, aynı yirmi sekizinde Merkür Aslan Burcu'na dokuzuncu evinize geçilir. Burada e, senet, evrak toplayacaksınız. Belki de e, üniversiteye dahil olmak için, belki de e, bir mahkemede senetler, evraklar lazım olacak. Onları toplayacaksınız. Belki de siz e, bir imtihan vereceksiniz. Onun konuşması olacak. Şöyle bir e, şeyler olacak. Ve yirmi sekizi yirmi dokuzunda çok dikkatli olun. Olun e, konuşurken e, yani dikkatli olun. E, birinin kalbini kırmayın e, veya işte, e, eləcə de evde. Yani e, hemen bir şeyi sorarken çalışın ki e, yani anında e, cevap vermeyin. Önce düşünün. E, atacağınız adımı, yapacağınız işi, e, söylediğiniz söze çok dikkatli olun. E, yirmi yedisi, yirmi sekizi, yirmi dokuzu. Ama Haziran ayının on biri, on sekizi, yirmi beşi çok olumlu bir aydı ve çok olumlu bir günlerdi. Sizin hayatınızda yadda kalan bir günler olacak veya gelecekte ne yapmak istediğinizi məhz o günlerde artık size belli olacak ki siz evet ne yapacaksınız şu saatten sonra ve bir sene boyunca ne edeceğiniz artık belli olacak size sevimli yaylar ve yükselen burcu olan yaylar. Ben Leyla Penahlı. Kanalıma abone olmayı e, muhakkak unutmayın. Beğendinizse beğenme düğmesini yazın. Sağ olun, Allah'a emanet olun.